Programımızın bu bölümünde Wang Yi'nin Küresel Aşı İşbirliği Forumu'na başkanlık etmesinden bahsedeceğiz. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, beş Ağustos'ta Covid on dokuz aşı işbirliği ile ilgili Uluslararası Forum'un ilk toplantısına başkanlık edecek. Video konferans yoluyla gerçekleştirilecek toplantının ana teması, aşı alanında uluslararası işbirliğini güçlendirerek küresel aşının adil ve rasyonel dağıtımının ilerletilmesi olarak belirlendi. İlgili ülkelerin Dışişleri Bakanlığı, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşların temsilcileri ve ilgili işletmelerin temsilcileri dahil otuz taraf toplantıya katılacak. Toplantının bir parçası olarak Çin ve katılımcı ülkelerden aşı firmaları aşı alanındaki uluslararası işbirliğine ilişkin diyalog toplantısı düzenlenecek. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde olimpiyattan güzel anlardan bahsedeceğiz. Çinli yüzme sporcusu Chen Yufei, iki yüz metre kelebek stilinde altın madalya kazandı. Chen, ödül töreninde madalyayı boynuna taktıktan hemen sonra doğrudan kayıt masasına yürümeye başladı. Kadınlar dört artı iki yüz serbest stili röle ile başladı. Chen Yufei tören kıyafetini çıkardı. Islak saçlarını toplayarak şapka ve gözlük taktı. Ekip arkadaşlarının arasına geçti. Chen, birkaç gün evvel yüz metre kelebek stilinin finalinde sıfır nokta sıfır beş saniye geride kalıp altın madalya sahibi olamadı. Çin'in yüzme ekibinde en büyük ümidin bağlandığı genç kız kameraların karşısına her zaman gülerek çıkar. Üzüntüsünü ve endişelerini yüreğinde saklar. yüz metre yarışının sonucunun tekrarlanmasını istemem. Bugün verdiği demeçte kalbinden geçen duyguları saklayamadı. Bu sefer rakiplerine fırsat vermedi. bir dakika elli bir saniye yirmi beş saliselik derecesiyle olimpiyat rekoru kırdı. Elbette o sadece kelebek kraliçesi değil. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Şincan'da Uluslararası At ve Turizm Fuarı Festivali'nden bahsedeceğiz. Uluslararası At ve Turizm Festivali, Çin'in Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nin Yili Kazak Özerk İli'de Gök Atları Turizm ve Kültür Parkı Hipodromu'nda resmen başladı. Teması, Çin Komünist Partisi'ne sonsuz sevgi, yeni dönemde dört nala ilerleme olarak belirlenen festival açılış töreni, yarışlar, vatandaşlarla etkileşim programları ve yan salon programları olmak üzere dört bölümden oluşuyor. Toplam otuz altı programın gerçekleştirileceği festival Ekim ayına kadar sürecek. Şincan'a gelen fotoğraf tutkunu Liu Wenlin, binlerce atın bozkırda koştuğu o anları hayatımda ilk kez gördüm. Büyüleyiciydi.
Bu görkemli manzarayı kameramla kaydedebildiğim için çok şanslıyım diye konuştu. Bu yılki At ve Turizm Festivali de yoğun ilgiyle karşılandı. Jiaoxu ilçe makamları turistlerin taleplerini etkin şekilde karşılamak için turistik altyapı tesislerinin inşasını sürekli iyileştirdi. Ulaştırma, eğlence, tatil ve haberleşme konularında hizmet seviyesini sürekli yükseltti. Turistik bölgelerdeki güvenlik düzeyini artırdı. Buna paralel olarak birçok avantajlı politika çıkarılarak turistlere kaliteli hizmet sunuluyor. Turizm işletmelerinin gelişmesine elverişli bir ortam oluşturuluyor. Çin'in doğusunda yer alan Jiangsu eyaletine bağlı Nantong kentinden gelen Lin Zhaoyi, yedi yaşındaki kızıyla birlikte taylarla fotoğraf çekinirken çocuğunun yüzündeki sevinci görünce bu yolculuğa çıkmakla doğru karar verdiğini anladığını ifade etti. Çocuğuyla ilk kez geldiğini belirterek bembeyaz karlarla örtülü Tanrı Dağları, binlerce atın birlikte koştuğu manzaralar, ilçenin dört yanını süsleyen kolza çiçekleri tarlalarının yeniden doğmuş gibi hissettirdiğini kaydetti. Lin Zhaoyi, okullar tatil olunca kızımla birlikte buraya geldik. Jiaoxu ilçesinin uçsuz bucaksız bozkırlarının göz alıcı manzarasını seyretmek gerçekten unutulmaz bir anı oldu diye konuştu. Festival sürecinde turizm markalarından oluşan hediye paketleri dağıtımı, at yarışları, gösteriler, at konulu fotoğraf yarışmaları, yarı maraton koşuları gibi birbirinden ilgi çekici programlar gerçekleştirildi. Turistlere görsel ve işitsel bir şölen sunuldu. Tüm bunlar Çin'in dört köşesinden gelen turistlerin yoğun ilgisini çekti. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Thomas Bach, Çin Medya Grubu'na özel röportaj vermesinden bahsedeceğiz. Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Thomas Bach, Çin Medya Grubu'nun Tokyo Olimpiyatları Uluslararası Yayın Merkezi'ndeki stüdyoda özel röportaj verdi. Bach, Tokyo Olimpiyatlarında olimpiyat ruhuyla dolu olan Çinli sporcuların performanslarının gurur verici olduğunu belirterek, Çin Olimpiyat kafilesinin bugünkü yüzme yarışında yeni bir altın madalya kazanmasına tanık olduğu için kendisini çok şanslı hissettiğini kaydetti. Thomas Bach, Çin'e ilk kez bin dokuz yüz seksen yılında gelmiştim. Günümüzde Çin sadece sporda değil, her açıdan çok büyük değişimler geçirdi. Çinli sporcuların çeşitli spor etkinliklerindeki olağanüstü performanslarından çok etkilendim. Bu performans aynı zamanda dünyaya muhteşem ve hızlı büyüyen bir Çin'i gösteriyor. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in Beijing Kış Olimpiyatları ile ilgili çağrısına minnettarım. Bu sayede üç yüz milyon Çinli buz ve kar sporlarına katılmaya teşvik edilmektedir. iki bin yirmi iki Beijing Kış Olimpiyatlarında misafirperver Çin halkının dünyaya eşsiz bir hatıra bırakacağına inanıyorum dedi. Çin Medya Grubu'nun Tokyo Olimpiyat Oyunları ile ilgili yayınından bahseden Bach, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin Çin Medya Grubu ile ilgili çok yakından bir ilişki sürdürdüğüne işaret ederek Beijing Kış Olimpiyatları'nın iki taraf arasındaki işbirliğine bir başka önemli kilometre taşı olacağı inancını dile getirdi. Thomas Bach, her zaman olduğu gibi olimpik sporlara verdiği destekler için teşekkür etti. Çin Medya Grubu Tokyo Olimpiyatları'nın resmi yayıncısıdır ve ayrıca bazı önemli yarışmalar için uluslararası kamu sinyallerinin üretiminden sorumludur. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin uzun vadeli dostça bir ortağı ve Çin'deki en etkili spor iletişim platformu olan Çin Medya Grubu, sekiz yüz kişilik bir ekip göndererek izleyicilere üst düzey çok yönlü bir görsel işitsel şölen sunuyor.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.